Oyun Doktorum kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz dostlarım. Bugün sizlerle... <laughs> Lan bir dursan oğlum yerinde. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Barry abimiz yakışıklı güvenlik olmaya karar vermiş. Yani şu abi vardı ya, şu kepçe tutuyor. <laughs> Şu an gördünüz onu. Barry abimiz yakışıklı güvenlik olmaya karar vermiş. Telsiz falan takmış, gözlük takmış. Hunya diye. Evet arkadaşlar, bugün Barry abiyle birlikteyiz. Videomuza şimdiden hoş geldiniz. Şimdiden like atıp kanalımıza da abone olmayı unutmayın lütfen. Şöyle oyna diyelim. Bu ne? Ha yok, biz klasiği oynamayacağız. Kolay, zor, uzman. Bunlar daha açılmamış çünkü kolay oynamak gerekiyor. Tamam, birinci şahıs, üçüncü şahıs. Baba ben üçüncü şahıs oynamak istiyorum. Teşekkür ederim. Hemen başlayalım. Ne diyor? YouTube'da ara. Neyi arayacağım? Yeni Barry peluşu. Vay, teşekkür ederim efendim. Şimdi Barry abicim bekle beni. Bu aralar arkadaşlar Barry abi <laughs> pek fazla adamı yakalayamadığı için sinek yakalamaya karar vermiş. Oyunun girişinde de gördüğünüz üzere sinek avlarken kendi kendini dövüyordu. Hatta bu araya da onun videosunu koyarım. Bir de Barry abimizin oynanışını değiştirmişler birazcık. Böyle parkuru falan değiştirmişler. Bakın burada vana yoktu. Buralar böyle değildi. Bayağı bir değişmiş. Barry abimizle ben görüşmeyeli bir güncelleme gelmiş. Çünkü ben bir 20 gündür 30 gündür falan Barry abiyle görüşmüyordum. Oo, bunlar ne? Bunlar ne işe yarıyor? Vaa, değişik değişik şeyler getirmiş. Abi dur ya, E'ye basıp duruyorum. Bir dakika, şöyle zıplamaya devam edelim. Barry abi değişik değişik yerler, değişik değişik parkurlar getirmişler arkadaşlar. Burası zaten aynıydı. Önceden de buradan bir levye alıyorduk. Tamam bir dakika. Abicim bir dakika. Kıralım şurayı lütfen. Hop aşağı doğru. Evet. Barry abimiz burada arkadaşlar. Bu makineyle ne yapıyoruz? Bu makine ne işe yarıyor? Oğlum bu ne? Anam ne yaptı bu? Kolaları şöyle açsam arkadaşlar ne olacak acaba, dur. Hepsi Allah, her taraf bu <laughs> kola oldu. Neyse. Barry abicim selamünaleyküm, yakışıklı güvenliğim benim. Hop şöyle tuşa basalım. Abicim. Oğlum <laughs> bu nasıl bir <laughs> Lan bu nasıl bir koşuş böyle? Abi ne o, bel fıtığı mı oldu? <laughs> Arkadaşlar Barry abi nasıl koşuyor ya öyle? Oo, yukarıda gelmeye başladı. Gel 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 lan, ben de seni bunda da öyle. <laughs> Şaka şaka. Tamam şaka yaptım. Hop şöyle ne oldu? Gelemiyorsun galiba. Senin oo nasıl sallıyor? Hala osuruyor arkadaşlar. Bu göbeği örtemediğinden dolayı üşütüyor. Anam aşağı düştüm, dur. Bericim şaka yaptım, şaka yaptım. Barry abi şaka yaptım. Lütfen. <laughs> Barry abi göbeğini örtemediği için üşütüyor arkadaşlar. Ondan dolayı sürekli zar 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 sallıyor. Yapacak bir şey yok. Neyse biz parkurumuza devam edelim. Bu arada arkadaşlar böyle obilerde benimle birlikte oynamak istiyorsanız açıklama kısmından veya yorumlar kısmından Discord adresimize katılabilirsiniz. Ve haftalık 100 Robux çekilişimiz hala devam ediyor. Siz de çekilişleri kazanmak istiyorsanız kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın lütfen. Şimdi ne yapıyoruz? Burada bunları toplayıp... Bir dakika.
Aa, oha dur. Çok iyi bir şey getirmişler lan. Sprey boyayla her yeri boyayabiliyorum. Anam dur dur tuvalet. Ay, oha çok iyi yapmışlar. Dur burası çok iyi olmuş. Anam bu ne? Oha peçete falan alabiliyorum. Abi gerçekten oyunu çok iyi yapmışlar. Yarım yemek var. Bu ne? Altını falan aldık arkadaşlar. Burada neler var? Burada da peçete. Oyunu gerçekten bayağı bir değiştirmişler. Şu altınları da toplayalım. Altınlar büyük ihtimal bir işimize yarayacak. Demek ki topluyoruz. Düşmanları öldürmek için silahını kullan. Oğlum bu nasıl düşman lan? Zombi bildiğim bu. Ay hoş hoş. Anam benim silahım. Oğlum levye silah mı arkadaşlar? Ana aa. Zombi patladı. <laughs> Zombi patladı arkadaşlar. Levyeyle zombi patlattık. Sakın gerçek hayatta bunu denemeyin. Tavsiye etmiyorum. Vallahi ölürsünüz. Zombilerin şakası yok. Ananı Allah canını almaya korktum seni zombi. Dur. Şu zombi abimizi şuradan bir dövebiliyor muyum? Allah bana vuruyor bir de. Terbiyesi yok. Oğlum senin geldiğin yerde senden daha bir tane daha vardı. Öldürdüm ha ben onu. <laughs> Vallahi adam manyak çıktı ya. Zombiyi de öldürdük arkadaşlar. Şu ateşi alabiliyoruz mu? Aa ateşi aldım. Ana ateş elimde gidiyor. Oha meşale taşıyorum. Anam bir dakika zombiciğim. Şimdi bir dakika seni bir öldürebilir miyiz? Abi tokat atma. Zombiye bak anam yanıyoruz burada da. Değişik değişik şeyler getirmişler arkadaşlar. Şu köprüler büyük ihtimal. Anam burada da zombi var. Abi iki kişisiniz. İkiye bir delikanlılık mı lan bu? Erkek misiniz siz? Allah anam Allah. Zombinin de karaktersizine <laughs> denk geldik arkadaşlar. İkiye bir dalıyorlar ya. Terbiyesiz herifler ya. Hop şöyle karşıya bir geri geçelim. Şurada ilk yardım çantası var sanki. Neyse sorun değil. 1,5 canımız kaldı arkadaşlar. Şu sol altta canımız yazıyor. Burada da Allah Allah anam şeyler de vurdu. Bir dakika şunu alabiliyoruz muyum? Abi sen benimle gel. Şu altınları da bir alalım şöyle. Hop meşalemizi de aldık arkadaşlar. Allah. Aa ok atıyor bir de. Ok atma kardeşim, ok atma. Aa, ok girdi bir yerime, dur. Heh, tamam gitti ok. <laughs> Allah arkadaşlar ok yandan geldi saplandı ya. Aa kamçı aldım. Kamçı ne işe... Lan kamçı aşağı gitti ya. <laughs> Kamçı ne işe yarıyor diyecektim. Kamçı aşağı uçtu gitti. Burada ne var? Aa, Allah! Allah canını almaya senin top. Ana ne değişik yapmışlar burayı, dur. Şuna yetişebileceğim mi? Bir dakika. Bir dakika zombicim. Zombicim bak top geliyor. Vallahi topun altına <laughs> atarım seni diyecektim. Zombiyi öldürdük arkadaşlar. Şu altınları da toplayalım. Yukarı tırmanmaya devam edelim. Buranın yukarısında bir tane gardiyan. Abicim ay her yerimde boya olmuş. Annem beni dövecek vallahi eve gidince. Bu ne? Aa ışık. Burada bir tane gardiyan vardı. Oğlum bu gardiyan değil, gladyatör olmuş. Anam manyak. Dur burada ne yapıyoruz? Dur çevir çevir çevir. Dur. Bunu önüne koyunca ne oluyor? Aa deviriyor deviriyor. Aa Allah. Anam abi adam. Adam. Bir dakika. Bir dakika bunu. Allah. Ha vuramıyor Allah'tan. Hayya. Hayya. Allah Allah. Yalnız sağlam vuruyor arkadaşlar. Bir kez daha vurursa var ya öldüm demektir.
Allah canını aldı ya, öldürdü beni. <laughs> Ya neyse, canımız yenilendi. Senin canın az ama. Senin canın az. Allah, bir dakika. Hop şöyle arkasından vuracağız arkadaşlar. Şöyle dikkatini dağıtıyoruz. Vur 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 babacım, vur babacım. Allah, dötüne dötüne vur. Dötünü kapatamamış. Zırh giymiş. Allah, zırh giymiş ama götünü... Allah, işte bu. İşte bu. Ne oldu? Ne oldu? 700 market param oldu. Marketten ne alabiliyorum abi? Hiçbir şey alamıyorum çünkü her şey Robux'lu. Abi o zaman market parası ne işe yarıyor? Bir dakika, market parası ne işe yarıyor? Lan market parası hiçbir şey... Bu altın hiçbir işe yaramıyor mu? Allah sizi kahretmiyor. Adamı boşuna öldürdük ya. Lan <laughs> gardiyanı boşuna öldürdük arkadaşlar. Adamın dötüne dötüne vuruyordum o an aslında. Neyse. Neyse, sıkıntı. Aa, bu neymiş? R, F. Aa, böyle şeyler yapılabiliyor. R ile değişiyor. F'de atıyor. Aa! Ana! <laughs> Ben bunu yeni öğrendim. Atar. Anam, burada da zombi. Ya zombiler. Kardeşim siz niye böyle manyak oldunuz? Bir dakika, sana ben çekiç demir şey atsam ne olur? İşlemiyor arkadaşlar. Boş verin, bunu öldüreyim ya da neyse öldüreyim. Öl kardeşim sen bir. Oğlum kafama kafama vurma. Kafama kafama vurma. <laughs> Bir de dönen saldırı yapıyor. Kardeşim sen dönerci misin ya? <laughs> Manyak mısın sen ya? Şöyle yukarı tırmanmaya devam edelim. Ya abi bu ne? Her yerde zombi var. Her yerde zombi var ya. Ulan can kalmadı ki bende. Şimdi bir vursa Allah işte öldürdü. Ya Allah'ım ya. Dur bir dakika, vurma abicim, vurma. Vurma biraderim, <laughs> vurma. Zombisin diye yani yaşına hürmet ediyoruz burada. Ayıp ediyorum vallahi, ayıp ediyorsun ya. Arkadaşlar dur. Şimdi şurayı da bir hızlıca geçelim. Allah kafamıza düşmeden geçersek. Şunu da yok ettik, yok ettik. Şuradaki altında altın niyetine öldük vallahi. Altın ayağına öldük. Kalk kalk kalk, koş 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 koş. Altın alacağız diye ölüyoruz arkadaşlar. Ne bu para var ya, hep bu paradan geliyor başıma ne geliyorsa. Aha can. Can can. Senin ben kafana atmam mı şimdi? Hadi lan oradan. <laughs> Karşıya doğru kafa fırlattı arkadaşlar. Gördünüz mü? Bayağı eğlenceli. Abi yeterin gari lan. Benim hapishanesi olmamış ki bu zombi şeylerin, iskeletlerin, zombilerin hapishanesi olmuş buraya. Vallahi benim hapishanesi olmaktan çıkmış buraya vallahi. Hop koş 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 koş. Ana iki tane de burada var. Erkekseniz tek tek saldırın. Allah. Bir de döne döne vuruyor. Kardeşim Allah. Bir dakika, sen de mi dönüyorsun? Dön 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 dön. Kıble diğer tarafta yalnız. <laughs> Vallahi bir şey diyeceğim lan. Oğlum yerleri karıştırdım ya. Bunun üst tarafında koşma yeri vardı galiba arkadaşlar. Bu arada buraya kadar geldiyseniz teşekkür ederim. İzlerken eğleniyorsanız da like atmayı unutmayın lütfen. Aha.
Galiba kafeterya. Evet, koşma noktası. Burası her zamanki gibi aynı. Ver abicim enerji içeceğimizi. Oo, aşçı burada. Aşçıcığım. Kardeşim sen de götünü kapatamıyorsun ama. <laughs> Yardırmaya devam. Bakalım burada değişenler olmuş mu? Meydan okuma. He, 45 saniyeden önce bitir diyor galiba. Ben büyük ihtimalle 10-20 saniye kala bitirmiş olurum. Çünkü zaten normalde de buranın parkur prosuydum. Anam lazer gelmiş. Lazer geldi, mertlik bozuldu. Hop şöyle koş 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 koş. Vallahi bak ne dedim, 20 saniye kala bitiririm dedim. 29 saniye kala bitirdim arkadaşlar. Tam 1000 altın verdi ama altınlar bir işe yaramıyor. Bir dakika burayı kırar. Oo, oo, zengin oldum. <laughs> Zengin oldum. Hepsini topladım, hepsini topladım ya. Anam bu kim lan? Robu kim? Ana dur. Abi Barry. Merdiven bul. Barry bir dakika ver. Bir dakika burayı açabiliyor muyuz? Aa merdiveni de buradan alıyoruz. Dur. Dur bir dakika. Bir dakika merdiven. Ver abi merdiveni. Ver ver. Abi koş koş koş. Barry'e yakalanmadan koş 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 koş. Koş koş koş. Yardır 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 yardır. Koy şöyle merdiveni. Heh. Açıl. Abi kafama düştü. Dur Barry gelecek şimdi. <laughs> Arkadaşlar. Oo, çok iyi yapmışlar ya. Burada ne değişmiş? Dur burada da altın alalım. Şöyle altınları ver abi. Ver abi altınları. Arkadaşlar biliyorsunuz Barry Roblox'ta bu zamana kadar çıkmış en iyi obby oyunlarından birisi. Zaten en sevilen obby oyunu da diyebiliriz yani. Ben daha bunun üstüne oyuncunun bu kadar çok oynadığı bir obby'yi görmemiştim. Parkur oyununu görmemiştim. Barry zaten bu işte bir harika, adamlar daha da güzel yapmış. Bir dakika orada altın var. Altın varsa ben ölürüm abi. Ya kötü bir ölüş oldu. <laughs> Bir dakika. Şöyle, Allah abi bu sefer de öldük. Ya ama ekrana şey çıkıyor. Benim hatam değil. Benim hatam değil. Bir dakika uç abi. Uçur bir daha bizi. Ama olmaz ki. Ama olmaz, bir dakika hayır diyeceğim. Uçur. Uçur. Uçur artık. Uçur. <laughs> Almayacağım lan, tamam almayacağım. Altın almayacağım. Bırak beni, bırak. Uçur karşıya kardeşim yeter. Aa, para para diye öleceğiz yemin ediyorum. <laughs> Dur dur dur. Geliyor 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 geliyor. Hop hemen koş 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 koş. Hop karşıya da geç. Bayağı değişik. Neydi? Valfli. He, vanaları kapat diyor. Tamam kapatırız abi dur. Şu altınları bir alabilirsem. Altınları niye alamıyorum? Bir dakika yukarıdaki valfi kapatmam lazım. Gel buraya. Hemen çıkart beni yukarı. Çıkart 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 kardeşim. Hop şu vanayı bir kapatalım. Vanalar niye kapanmıyor lan? He tamam kapandı. He altınlardan bu şekilde topluyormuşuz. Ana ne değişik. Dur Allah bir dakika. Aa evet. Altınları da böyle topluyormuşuz. Ulan levye ile altınla ne alakası var kardeşim, şeyle levye demişim. Anahtarla altın ne alakası? <laughs> Ne alakası var ya? Şuradan da hop karşı. Abi aşağı aşağı düşürme, aşağı düşürme işte. Çok gerçekten bazı yerleri bilmediğim için Bilmediğim için kötü yapıyorum. Şöyle uçur abi. Evet, teşekkür ediyorum. Uçur abi. Evet, teşekkür ediyorum efendim. Şu altını da alabilir miyim lütfen? Evet, şuradan karşıya yetiştik valla. Evet, geçti, tamamladık. Vanaları kapattık arkadaşlar. Bunlar sıcak su vanalarıydı. Şunları bir top... Bir dakika, şu altınları niye alamıyorum? Heh, tamam. Yani tamam, para istemiyoruz dedik de bu kadar da değil yani abicim. Bu kadar da değil yani. Şöyle kutuyu kullanalım. Karşıya geçelim. Şuradakini de aldık. Burada ne var? Aha vallahi aşağı bir yere. Oo, koşmalı yer. Değiştirmişler bu sefer, ne olmuş? <clears throat> Lazer gelmiş. Çok da bir şey olmamış yani, aynı. Aa, buradan dönüyoruz mu? Galiba buradan sonrası belki birazcık, anam oğlum birazcık hızlıymış. Ha, zıpla abi. Evet, teşekkür ediyorum efendim. Kaçıncı parkurdayız bu arada? Parkur sistemini kaldırmışlar. Evet, kafeteryaya geldik. Aşçı ile tanışın. Evet, kendisi dombilik bir aş... Anam. Oğlum şaka yaptım. Sen bu kadar hızlı koşabiliyor muydun? Abi o aşçıcım. Bazuka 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 bazuka, ver bazukayı. Bam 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 bam. Lazerle sıkıyorum. Bam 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 bam. <laughs> Abi bazuka eskisinden de iyi olmuş ya. Bir şey diyeyim mi? Bazuka mükemmel. Bu ne? Bu ne işe yarıyor? At gitsin. Bazuka eskisinden mükemmel olmuş arkadaşlar. Bazuka valla çok iyi olmuş. Burada altın vardı şurada. Altınlarım vardı. Bitti mi? 4428. Bence bitirene kadar bir 5000 olacak galiba altın. Ya da büyük robot öldürünce de büyük ihtimalle 1000 falan verir. Acaba mega robot duruyor mu hala? Canımızı da fullleyelim arkadaşlar. Şurada ne diyor? Vaste gaste öttre veste. Evet tamam, anladım. <laughs> Anladım. Ne dediğini çok iyi anladım. Vaste gaste öttre gaste dedi arkadaşlar. Siz anlamamış olabilirsiniz ama <laughs> şaka yapıyorum şaka. Ben de hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Dur şunu da toplayalım. Bir dakika, toplayamıyorum. Topladım topladım, tamam, sıkıntı yok sıkıntı yok. Oo bunlar ne? Bunlar ne abi? Bunlar nasıl yok ediliyor? Lan helikopter var lan. Lan ateş ediyor. Oğlum helikopter ateş ediyor. Manyak mısın sen? Ana. Abi helikopter getirmişler oyuna. Oha. Ulan Barry'e ne zaman helikopter getirdiniz siz? Manyak mısınız ya? Arkadaşlar oyuna helikopter gelmiş. Manyak ya. Yemin ediyorum dur. Bir dakika şunu bir yok edelim. Sen bir öl kardeşim. Sen bir öl. Sen de bir öl abi. Sen de bir öl. Sen de bir öldürelim. Şurayı da bir patlatalım şöyle. Heh. Dur dur dur. Evet şuradakini de öldürebiliyor muyuz? Şimdiden öldürelim arkadaşlar. Allah, mermi gitmiyor. Heh, gitti gitti gitti. Vurdum onu. Şu helikopteri de vuralım. Helikoptercim sen de bir öl. Anam helikopter <laughs> şekli şemali değişti arkadaşlar. <laughs> Helikopter neye uğradığını şaşırdı. Ben bu kadar uzaktan sıkınca. Hop dön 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 dön. Hop teşekkür ediyorum. Şuradaki helikopterleri bir yok edeyim. Ölün abi, ölün abi, ateş etme kardeşim. Helikoptercim bak seni öldürmek istemiyorum ama <laughs> sen şansını zorluyorsun ama yani arkadaşlar. Bu arada ben Adana'dayım. Allah, aa lazer varmış. Adana çok sıcak arkadaşlar diyecektim. Lazerden cızbız köfte oluyorduk ya. Hem oyunda yanıyorum hem Adana'da yanıyorum. Bu nedir kardeşim ya? Bir dakika, buraya basabiliyoruz mu? Basamıyoruz. Ne yapmamız lazım?
Ne yapmamız lazım? Vanalardan bir yerden geçmemiz lazım. Hey. Okey, şunu şöyle koyalım abi. Dur bir dakika, olmadı. İttir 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 ittir. Heh, tamam. Aç abi vanayı. Açılmıyor. He he he, dur. Çu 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 çu. Valla mantığı birazcık kullandık. <laughs> Gerisi. Dur, gizli bir seviye buldum. Bu seviyeden bazen oldukça zor olabiliyor diyor. Tamam, ne yapacağız? Tamam. Burada ne var? Şöyle şuraya bir hızlıca ateş edelim. He. Ha, parkurları aktif edip kapı durduruyor galiba. Aynen. Ya burası gizli gereksiz bir seviye. Burada ne yapıyorsan şuna. Dur, kare şekli çiziyor. Gideceği yöne doğru sıkıyorum arkadaşlar. Allah, bir dakika. Yönler bir... Lan nereye gidiyor bu roketler ha? Dur. Hadi yok et. Allah, tamam bastık. Bak oldu, evet. Şimdi. Evet, hop, burada ne var? Oo, matruşka. 10 taneden bir tane bulmuşum lan. Daha kaç tane bulmam lazım? Bir dakika. Oha, ne aldım? Bir can daha aldım. Artık 4 canlıyım. <laughs> Biraz daha zorlarsam kedi gibi 9 canım olacak arkadaşlar. Buradaki kapıyı nasıl açıyoruz? Kapı kendi kendine açılıyor. Yalnız kötü bir yere açılıyor gibi. Oo. Oh my god. Robota güncelleme gelmiş. Robot çok değişmiş. Ulan çok mu güçlü oldu acaba? Abi selamünaleyküm, seni tanımak güzeldi. Anam, kollara sıkıyoruz. Yalnız robot birazcık hızlı yürüyor arkadaşlar eskisine göre. Ne yaptı? Gökyüzüne roket atıyor. O an gökyüzüne roket atıyor. Manyak herif. Allah. <laughs> Gökyüzüne roket atıyor arkadaşlar, dur. Kollara mı vurmam gerek? Abi zıplama bir dakika. Zıplama abicim. Şu kolu bir yok edelim. Kolu bir yok edelim. Bir dakika. Babacığım zıplama. Anam dalga geliyor. Dalga geliyor. Hop, sağ kol yok oldu. Sıra sol kolda. Sıra sol kolda. Vur abi kolu. Vur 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 vur. Bir şey kalmadı. Bir şey kalmadı. İki can. Bir can. Bir can. Bir can. Bir can, işte bu. İşte bu, yok ettim. <laughs> Çok güzel ya. Dön dön dünya dön. Anam. Oh. Hop gelsin altıncıklar, gelsin gelsin, gel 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 daha gel, 10.000 olsun, 10.000 olsun. 10.000 olmadı ya. <laughs> Neyse buna da şükür arkadaşlar. <gasps> Burada da var, dur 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 dur, aldım aldım vallahi aldım. 10.000 10.000 gene olmadı ya. Neyse bu araba ne işe yarıyor? Tamam. Nani ne diyor? Aa ben sürüyorum. Vi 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 vi. Açın kapıyı. Kapı. <laughs> Aa, sonunda arabayı biz sürüyoruz arkadaşlar. O ne lan, içeride bir şey sallanıyor. Oha arkadaşlar, oyun mükemmel olmuş. Gerçekten mükemmel olmuş. Arabayı sonunda biz sürüyoruz. Normalde ben bitiş ekranlarıyla çok uğraşmazdım. Bu sefer bitiş ekranıyla da uğraşacağım. Dur bir dakika. Atla abicim arabadan bir dakika. Arabadan bir inebilirsem. Heh. Şuraya bir ateş edelim. Evet, parkurumuzu tamamlamak üzereyiz. Çok az kaldı, çok az kaldı. Evet. Bu kazandığım altınlarla üstüme yeni bir üst... Lan pantolonuma ne oldu? Vallahi <laughs> bacaklarıma ne oldu? <laughs> Lan kobra yılanı hoş. Hoş. Allah canını almasın senin.
Psikopat yılan. Oğlum sana bazuka atarım. <laughs> Ana burada da yılanlar var. Evet, her yere bir parkur koymaktan esirgememişler arkadaşlar şeyi. <laughs> Yalnız odaya <laughs> benim bu bacaklara ne oldu şimdi? Neden böyle bir şey oldu arkadaşlar? Kobracım Allah dur. Kobracım seni tanımak güzeldi. Seni <laughs> öldürmek zorundayım yoksa ben ölürüm. İşte helikopterimiz dağın başında, hapishanemiz orada, hapishanemizden kurtulduk. Helikopterimize bindik ve 1000 altın daha aldık ve 8135 altınımız oldu bakalım. Nereye gidiyoruz? Helikopteri ben mi uçuruyorum? Helikopteri de ben uçuruyorsam var ya mükemmel olur diyecektim ama helikopteri ben uçuramıyorum. Bazuka sıkalım biz de etrafa. Ha. Şimdi bitiş ekranda geldik. Neler var? Neler var? Hiçbir şey yok. Oyun ışınlama en iyi, en iyi kopayın. O an görünmezlik var. Oha. Bir dakika bakayım. Ana! Ulan bir dakika dur. Bir dakika minik moda geri geçebilir miyim lütfen? Heh. Düşük yer çekim. Düşük yer çekimi de kapa abi. Abi çok hızlıyım ama abi bir de görünmezim. Lan beni nerede? Beni <laughs> arkadaş beni de kaçmış. Burada ne var? Burada Atari oyunu falan var. Evet Allah dur. Ama paramızı harcayamıyoruz arkadaşlar. Tek kötü yan o. Bir dakika şu görünmezliği bir kaldırabilir miyiz abi? Bir dakika. Görünmezliğimi kaldırın lütfen. <laughs> Sadece boyalarım görünüyor oğlum. Annem beni dövecek lan. Boyalar görünmezken bile görünüyorsa var ya. Evet arkadaşlar, oyunumuzun sonuna geldik. Şöyle mistik dansımızı da yapalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Barry gerçekten çok eğlenceli olmuş. Size de oynamanızı kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza da like atmayı unutmayın lütfen. Yorumlardan ve açıklama kısmından da Discord linkimizi bulabilirsiniz. Discord adresimize katılıp benimle birlikte videolar çekebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.